İzmit Belediyesi uzun yıllardır el sürülmeyen Yeşilova Mahallesi Turan Güneş Caddesi'nde altyapısını tamamladığı çalışmalarda üst yapı çalışmalarına da hızla devam ediyor. Asfalt serimi ve kaldırım çalışmalarının devam ettiği bölgede bakalım esnaf çalışmalar hakkında neler düşünüyor?
Bu projelerle ilgili bize daha önce başlamadan önce e, Fatma Başkan ve ekibi e, geldiler. Bütün esnafı dolaştılar. Biz böyle böyle bir şey yapıyoruz diye. Projeyi de bize gösterdiklerinde benim çok hoşuma gitti. Diğer esnaflar da e, büyük ihtimalle aynı tepkiyi verdiler. Ama bittikten sonra güzel olacağına çok eminim. E, o yüzden de emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Yeşilova'da ben otuz senedir buradayım. İkametim de burada oturdum. Böyle bir yatırımı ilk defa görüyorum. İnşallah şu tozdan bizi kurtarırlar. Yani gerçekten şu yatırımı hiç akıl edilmedik bir yatırımıydı. Çok güzel olacak.
Çalışıyorlar. Allah razı olsun. Ee, yani şu an görüntü olarak çirkin bir görüntümüz olabilir ama daha da güzel günler olacak.
Şu anda yapılan, yürütülen bu yol çalışması iki seneden beri beklenen bir e, projeydi. Bunun çilesini çok çektik. Ama e, şu anki yapılan sisteme bakıyorum, gayet başarılı, güzel. İnşallah bundan sonra daha da güzel olacağını düşünüyorum. Kaldırımlarımız da olduğu zaman yani Yeşilova e, caddemiz düzgün bir görüntüye sahip olacak ve sıkıntısız olacak. Yani şu anda çile çekiyoruz biraz ama amaca giden yolda çekilen çile mubahtır diyorum.
Ee, evet, yollarda çok sıkıntı çektik Turan Güneş Caddesi'nde ama şu anda gerçekten çok güzel oldu. Bakarsanız tozdan en azından kurtulduk. İnanıyoruz Turan Güneş Caddesi'nin çok güzel bir cadde olacağına. Yapanlardan da, emeği geçenlerden de Allah razı olsun diyoruz. İnşallah daha güzel olacak. İşte yollarımız oldu ya, şükürler olsun. Şükürler olsun. Fatma Hanım'a helal olsun. Diyecek başka bir şey bilemiyorum. Helal olsun. Çalışmalarına devam etsin.
Gülümse İzmit, gülümse.